Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene bir çekiliş. Öbür çekilişler sürüyor arkadaşlar. Bir tane çekiliş 50 aboneye, yani efsanevi olmayan, efsanevi olan da 100 abonede açıklanacak sonuçları. Bugün bir arkadaşımın hesabını daha çekilişte vereceğim. Efsanevileri yok ve Max'i yok sadece. Hepsi var, Sprite falan. Size klanımızı tanıtalım arkadaşlar. İşte böyle bir klanımız var. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Türkiye sıralamasını oynuyoruz. İşte böyle bir hesap var arkadaşlar. Bu hesabı da 75 abonede açıklayacağım arkadaşlar, kimin kazandığını. Yine açıklamalar bölümünde var linki. Oradaki kanallara abone olacaksınız ve son videolarını beğeneceksiniz. Kanalımıza abone olup ve like atacaksınız. Aşağıda yorumlara da Instagram'ınızı yazacaksınız. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.